Kırklareli'ye bağlı Çakıllı beldesine geldik. Arada işte geliyoruz. Her sene devamlı geliyorum 7 yıldır. Keçi kesmeye. Allah izin verirse bu sene de keseceğiz. Burası İstanbul'a biraz uzak ama insan herkeste de kimyası uymuyor. Onun için buraya kadar geliyoruz. Arkadaşı aradım ben. Kesim yapacak arkadaşı. Birazdan dedi 20 dakika içinde gelebilirim dedi. Keçileri getirecek. İçinden beğeneceğiz. Bir tanesini kesecek. Kantara koyacak. Kaç kilo geldi şu kadar. Parasını ödeyeceğiz. Alıp İstanbul'a döneceğiz Allah izin verirse. Ben Trakya'yı çok seviyorum. Adanalıyım ama İstanbul'a yakın. İnsanları daha anlayışlı.
Siyah değil, alabula var, şey var.
Daha güzel. Havası şeyi, ortamı. Bizim orası, biz doğdup büyüdüğü yeri insan çok şey yapıyor ama zamanla farklı yerleri görüp kıyaslama yaptığında daha iyi anlıyor. İlla ki de memleketim <laughs> en güzeli diyemem yani.
Çok fazla yok ama yani 6-7 tane falan var.
Mümkün değil. Birazdan yukarı doğru belki şey yaparız. Ahırlığa gideriz. Orada keçilere bakacağız.
O zaman burası onlara ait değil, doğru mu? Burada mı kesim? Şurada kesim yeri var ama. Ha, burada kesiyor. He.
Arkadaşla geldik. Eşim, kızım da var. Hep beraber hem ziyaret hem ticaret. Allah izin verirse halledeceğiz işi.